Bugün sizlere patlıcan ezmeli mantar dolması yapıyorum. Hadi gelin hep beraber bu güzel tarif nasıl yapılıyor detaylıca değinelim. Mantarlarımızı yağsız bir şekilde böyle bir kaba koydum, fırın kabına. Siz borcama da koyabilirsiniz, başka bir yere de koyabilirsiniz. Biraz üzerine limon sıkıp yüz seksen dereceye ayarladığımız fırına mantarlarımızı on beş dakika pişiriyoruz. Mantarlar fırında pişerken ocak üzerinde siz közleyebilirsiniz. Bir adet patlıcan ve bir adet kapya biber. Yağlı kağıda sarıyorum sıcak sıcak. Sonrasında kolayca közlerini üzerinden alabiliyorsunuz. Kapya biberi de aynı şekilde soyuyoruz. Önceden hazırlığını yaptığım kuru domateslerim var. Kuru domatesleri on dakika boyunca sıcak suya koydum. Bir parça zeytinyağı ekledim suyuna. Daha sonrasında yumuşayınca kare kare doğradım. Biraz maydanozum, biraz dereotum, biraz da taze soğanım var. Şimdi kapya biberimi küp küp keseceğim. Patlıcanı da ister ezin, ister küçük küçük doğrayın. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Onu da kabımıza alalım. Domateslerimizi alalım. Maydanoz, dereotu ve taze soğan, onu da alalım. İçine yarım çay kaşığı sirke, bir miktar tuz ve karabiber ekleyelim. Hepsini karıştıralım. Bu hazırlığımız tamam. Şimdi mantarlarım, mantarlarımızı fırından çıkardık. Şimdi hazırladığımız harcı mantarlarımızın içine koyuyoruz. Şimdi bir beş dakika daha fırına koyuyoruz. Patlıcan ezmeli mantar dolmalarımız hazır. Afiyet olsun. Bundan sonraki tariflerim için kanalıma abone olmayı ve bu tarifi denerseniz yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler.